UEFA Avrupa Ligi grup aşamasının son maçında Amsterdam'da tur arıyor Galatasaray. Ve Osimhen'le Galatasaray maçı başlıyor. İlk atak Ajax'ın, orta geliyor. Henderson, top dışarı gidiyor. Bir korner daha Ajax. Pasajı kullanıyor. Götze. Götze. Dikkat edelim. Götze. Bir şut sonradan dönüyor. Bir kafa, kaleci Muslera. Şimdi Galatasaray atağı, Barış Alper Yılmaz. Bıraktı Mertens. Tekrar Barış Alper. Sağ kanattan tehlikeli bir atak girişiminde bulunuyor Galatasaray. Mertens. Mertens. Tekrar Barış Alper'i gördü. Barış Alper. At çocuklar. Barış Alper. Bıraktı Osimhen. Sonradan dönüyor. Bu arada penaltı. Penaltı, penaltı, penaltı. Galatasaray penaltı kullanacak Amsterdam'da. Osimhen vuruyor ve Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Gol, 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 gol. Osimhen gollerine devam ediyor Avrupa Ligi'nde. İşte Galatasaraylı futbolcuların sevinci. Johan Cruyff Arena'da 1-0 önde Galatasaray. Korner kullanıyor Ajax. Orta geliyor. Orada Henderson var. Götze. Götze. Dikkat edelim. Klaassen bıraktı. Brobbey şut. 1-1. Boş bıraktık. Çok boş bıraktık. Ve Brobbey bu boşluğu, bu hatayı affetmiyor ve karşılaşmaya denge geliyor. Galatasaray korner kullanıyor. Savunma araya girdi. Ve karşılaşmanın ilk yarısı Osimhen ve Brobbey'in karşılıklı golleriyle Johan Cruyff Arena'da 1-1 bitiyor. İkinci yarıya Ajax'ın santra vuruşuna başlıyor. Berghuis sağ kanatta, dikkat edelim. Berghuis, Berghuis, Berghuis sağ kanatta tehlikeli gelmeye başladı. Ortasını yaptı Brobbey. İndirdi. Bir şut. Muslera. Mükemmelsin Muslera. Jakobs uzaklaştırıyor. Hayır, Jakobs. Şimdi paslaşarak çıkmak istiyor Galatasaray. Torreira. Güzel paslaşmalar. Galatasaray güzel çıktı. Barış Alper. Bıraktı Osimhen. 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 Geriye döndü Barış Alper tekrar. Barış Alper gidiyor. Barış Alper tehlikeli, bıraktı Mertens. Barış Alper tekrar. Barış Alper. Şimdi bıraktı. Jakobs. Barış Alper. Şut dışarı gidiyor. Mükemmel geldik. Şimdi Ajax hata. Top son anda Berghuis taça çıkmadan topu kazandı Brobbey. Brobbey yine Berghuis. Sürekli sağ kanatı kullanıyorlar. Bir türlü ama Berghuis vuruyor. Muslera müthiş kurtardı. Müthiş. <clears throat> Muslera bugün müthiş kurtarış yapıyor. Bu arada Barış Alper. Barış Alper, yine hızlı çıktık. Gerçekten çıkışlarımızı çok güzel yapıyoruz. Mertens, hadi çocuklar. Buradan turla dönmek istiyoruz. Mertens Osimhen'e bıraktı. Osimhen şut ve gol. Gol, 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 gol. Osimhen.
Osimhen, Osimhen, Osimhen. İşte bir kaleci bu kadar etki edebilir maça. Muslera'nın kurtarışı Galatasaray'ın atağını golle sonuçlandırıyor resmen. Şimdi Van Bommel. Van Bommel, Traore. Van Bommel. Bıraktı Klaassen. Klaassen top çeviriyor Ajax. Orta alanın ortası Hato. Hato bıraktı tekrar Henderson. Henderson'dan Klaassen. Klaassen bıraktı Berghuis. Berghuis her atakta var. Her atakta var. İşte Berghuis yine bıraktı Rensch. Rensch. Van Bommel, dikkat edelim. Klaassen şut. Direkten döndü. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Van den Boomen. Hadi çocuklar. Çok az bir zaman kaldı. Weghorst. Eski Beşiktaşlı futbolcu Weghorst Ajax'ta futbol hayatını devam ettiriyor. Şimdi Berghuis. Yani her topta Berghuis'i buluşturmaya çalışıyorlar. Weghorst. Dikkat edelim artık, dikkat edelim. Klaassen bıraktı Traore. Traore bırakıyor Van Bommel. Dakika 89. İşte Van Bommel. Yani geldik geldik, yüzdük ama denizi geçtik, ırmakta boğulduk sayın seyirciler. 2-2'lik eşitlik geliyor. Bu sonuçla playoff'lara kalacağız. Van Bas bıraktı. Klaassen ve karşılaşmayı bitiyor. Maçın hakemi Galatasaray Ajax Johan Cruyff'ta 2-2'lik beraberlikle dönüyor ve playoff'larda yoluna devam.